Herkese merhaba, Kitap Atlası TV'ye hoş geldiniz. Bugün modern dünyayı şekillendiren en temel fikirlerin peşine düşüyoruz ve John Henry'nin Bilimsel Düşüncenin Kısa Tarihi adlı müthiş eserine derinlemesine dalıyoruz. Ama baştan söyleyeyim, bu hızlı bir özet olmayacak. Kitabı bölüm bölüm, sayfa sayfa birlikte analiz edeceğiz ve Antik Yunan'dan günümüze uzanan bu 2500 yıllık nefes kesici serüvene tanıklık edeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Ha bu arada bu harika yolculuğa başlamadan hemen önce küçücük bir ricam var. Eğer kanalımıza abone olur ve bu analizi beğenirseniz bize daha fazla böyle derinlemesine içerik hazırlamak için inanılmaz bir motivasyon vermiş olursunuz. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkürler.
Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Gelin şöyle bir yol haritamıza bakalım. Önce her şeyin başladığı yere, aklın ilk kıvılcımının çaktığı Antik Yunan'a gideceğiz. Sonra bu ateşin Orta Çağ'da nasıl korunduğunu ve Rönesans'ta nasıl yeniden harladığını göreceğiz. Oradan bilime bugünkü anlamını veren o yeni yönteme geçeceğiz. Ardından evreni dev bir saat gibi gören o müthiş fikri ve son olarak da bu arayışın yaşamın en derin sırlarına, yani bize nasıl uzandığını inceleyeceğiz. Ve evet, zaman makinamızı atlayıp her şeyin başladığı o noktaya gidiyoruz. Antik Yunan. Bir an için düşünün, binlerce yıldır insanlar şimşekleri, depremleri, selleri tanrıların öfkesi, kaprisleri olarak açıklıyor. Sonra birileri çıkıyor ve tarihte ilk defa "Yahu bir dakika, acaba bunun tanrılarla bir ilgisi olmayabilir mi?" diye sormaya cüret ediyor. İşte bu soru dünyayı değiştirdi. Gelin o devrimci sorunun kökenlerine inelim. O zamana kadar denklem basitti. Şimşek mi çaktı, Zeus sinirlendi. Deprem mi oldu, Poseidon asasını yere vurdu. Her şey tanrıların keyfine bağlıydı. Ama işte Miletli düşünürler, özellikle de Thales, sahneye çıktı ve adeta belki de değil dedi. Olayların arkasında tanrıların anlık kararları yerine akılla anlayabileceğimiz, öngörebileceğimiz doğal nedenler aramaya başladılar. Mesela Thales'in çıkıp her şeyin kökeni sudur demesi. Bu ilk başta basit gelebilir ama aslında inanılmaz bir devrim. Çünkü ilk defa birisi doğaüstü bir gücü değil, su gibi doğal, gözlemlenebilir bir şeyi temel neden olarak gösteriyordu. İşte bu an insan zihninin mitolojik prangalarından kurtulup özgürleştiği andı. Doğa artık korkulacak bir güç değil, anlaşılabilecek bir sistemdi.
Peki Yunanlar sadece doğayı mı gözlemliyordu? Hayır. İşte bu slide işin ne kadar daha derine indiğini gösteriyor. Zenon'un bu meşhur paradoksu. Aslında onun derdi Aşil'in yarışı kazanıp kazanmaması değildi, anlıyor musunuz? Asıl amacı şuydu. Gözlerimizle gördüğümüz şeylerin bizi ne kadar kolay yanıltabileceğini ve saf mantığın, yani aklımızın bazen gözümüzle gördüğümüzle tamamen çelişen ama mantıksal olarak doğru sonuçlar üretebileceğini göstermekti.
Bu adeta felsefenin ortasına bırakılmış bir bombaydı. Gördüğüme mi inanmalıyım yoksa aklımın bana söylediğine mi? İşte bu soru bugün bile tartıştığımız pek çok şeyin temelini attı.
İyi de Antik Yunan'da çakan bu akıl kıvılcımına sonra ne oldu? Roma İmparatorluğu çökünce her şey bitti mi? O parlak fikirler tarihin tozlu raflarına mı kalktı? Hiç de değil. O değerli miras inanılmaz bir yolculukla adeta bir bayrak yarışı gibi elden ele dolaşarak hayatta kaldı ve yüzlerce yıl sonra Avrupa'yı küllerinden yeniden doğuran o büyük patlamayı ateşledi. Şimdi bu mirasın izini sürelim.
Antik Yunan'ın mirası kaybolmadı, tam tersine. Önce İslam dünyasındaki El-Harezmi gibi dev alimlerin elinde sadece korunmakla kalmadı, üzerine matematik, tıp, astronomi gibi alanlarda yepyeni şeyler eklendi. Yüzyıllar sonra bu birikim çeviriler yoluyla Avrupa'ya geri döndü ve yeni kurulan üniversitelerin temel direği oldu. Özellikle Aristoteles. O dönem için adeta bir popstar gibiydi. Bir konuda o bir şey söylediyse tartışma bitiyordu. Metinleri sorgulanamaz bir otoriteydi. Ta ki Rönesans'a kadar. Pusula, barut ve özellikle de matbaa. Bu üç icat sadece haritaları, savaşları ve kitapları değil, insanın dünyaya bakışını kökünden değiştirdi. Artık eski otoriteleri sorgulama zamanı gelmişti.
İşte bu iki resim o devrimi tek bir karede özetliyor. Bakın, soldaki Ortaçağ dersinde bilgi nasıl aktarılıyor? Profesör, otoritenin simgesi olan kürsüde oturuyor ve kutsal metin gibi kabul edilen eski bir kitabı okuyor. Gerçek, o kitapta yazan şey. Öğrenciler pasif bir şekilde dinliyor. Şimdi sağdaki resme bakın. Anatomist Vesalius ne yapıyor? Elinde kitap yok. Gözlerini ve ellerini kullanarak doğrudan bir kadavrayı inceliyor ve öğrencilerine gösteriyor. Adeta şöyle diyor: boş verin kitabın ne yazdığını, gerçek işte burada, gözümüzün önünde duruyor. Bu, otoritenin sarsıldığı ve bilginin kaynağının artık kitaplar değil, doğrudan gözlem olduğu anın mükemmel bir fotoğrafı. İşte şimdi bu gözümle görürüm tavrının artık rastgele bir isyan olmaktan çıkıp sistemli bir yönteme dönüştüğü ve bilimsel devrim dediğimiz o büyük patlamayı ateşlediği o kritik ana geldik.
Francis Bacon adeta bilginin yeni anayasasını yazdı. Dedi ki, ilk olarak kafamızdaki bütün putları yani önyargıları, eski otoritelerin değişmez sandığımız sözlerini bir kenara atacağız. Zihnimizi temizleyeceğiz. İkinci adım, temiz bir zihinle dışarı çıkıp doğayı sistematik bir şekilde gözlemleyeceğiz, veri toplayacağız. Üçüncü adım, topladığımız bu verilerden yola çıkarak genel kurallara ulaşacağız. Yani bir metali ısıtıp genleştiğini gördük, ikincisini, üçüncüsünü, yüzüncüsünü, sonunda tüm metaller ısıtılınca genleşir genel ilkesine vardık. İşte tüme varım bu. Peki bütün bunların amacı neydi? Bacon bunu tek bir sloganla özetledi. Bilgi güçtür. Doğayı anlarsan ona hükmedebilirsin.
Ama işin en ilginç kısmı şu, Bacon bu yeni ve güçlü yöntemin bile bir zaafı olduğunu biliyordu. Milyonlarca hatta milyarlarca beyaz kuğu görmeniz sizin bütün kuğular beyazdır teorinizi %100 kanıtlamaz. Neden mi?
Çünkü teorinizi yerle bir etmek için tek bir siyah kuğu görmeniz yeterlidir. İşte bu, bilimin bir din ya da bir inanç sistemi olmadığını, tam tersine sürekli kendini sorgulayan, acaba yanılıyor muyum diye soran bir süreç olduğunun en net kanıtı. Bilimsel bir gerçek kesinlikle doğru olduğu için değil, o an için elimizdeki bütün kanıtlara rağmen henüz yanlışlanamadığı için geçerlidir. İşte bilimi bilim yapan şey de tam olarak bu.
Pekala, bu yeni ve güçlü yöntemle donanan bilim insanları evrene baktıklarında ne gördüler? Gördükleri şey, onları evreni devasa tıkır tıkır işleyen bir makine olarak hayal etmeye itti. Gelin bu saat gibi işleyen evren fikrine yakından bakalım. Ve sahneye Isaac Newton çıktı. Newton'un yaptığı şey akıl almazdı. Dedi ki, ağaçtan düşen bir elmayı yere çeken güçle gezegenleri yörüngelerinde tutan güç aynı güçtür. Bu, evrensel kütle çekim yasasıydı. Bu fikir her şeyi değiştirdi. Artık evren, tanrıların canı sıkıldıkça müdahale ettiği, gizemli, kaotik bir yer değildi. O, Tanrı tarafından kurulmuş, basit matematiksel yasalarla tıkır tıkır işleyen, öngörülebilir dev bir saat mekanizmasıydı. Ve en önemlisi, insan aklı bu makinenin nasıl çalıştığını çözebilecek güçteydi.
Evren bir makinedir gibi güçlü bir fikir sadece fizikle sınırlı kalır mı? Elbette kalmadı. Aydınlanma düşünürleri bu fikri alıp toplumun her alanına uyguladılar. Madem evren akılla anlaşılabilir yasalara sahip, o zaman ahlak da ilahi emirlere değil, akla dayanabilir dediler. Adam Smith çıktı, ekonomi de tıpkı evren gibi kendi kendine işleyen doğal yasalara bir görünmez ele sahiptir dedi. Her şeyin mükemmel bir planın parçası olduğu düşünüldü. Ama bu mekanik mükemmellik fikri dev bir felsefi sorunu da beraberinde getirdi. Eğer Tanrı'nın kurduğu bu makine bu kadar mükemmelse, o zaman bu kadar acı, bu kadar kötülük de neyin nesi?
Ve yolculuğumuzun son durağına geldik. Şimdiye kadar evrenin yasalarını aradık. Peki ya en karmaşık, en tartışmalı konu? Yani yaşamın kendisi? Evrensel yasa arayışı yaşamın sırlarına nasıl uygulandı? Gelin hep birlikte görelim.
Charles Darwin biyolojinin Newton'u oldu desek abartmış olmayız. Thomas Malthus'un o meşhur nüfus gıda kaynaklarından her zaman daha hızlı artar teorisinden yola çıktı ve dedi ki bu durumda doğada sürekli bir hayatta kalma mücadelesi var demektir. İşte bu mücadeleden yola çıkarak o devrimci mekanizmayı önerdi, doğal seçilim. Yani ortama en iyi uyum sağlayanlar hayatta kalır, ürer ve bu başarılı özelliklerini yavrularına aktarır. Tıpkı Newton'un gezegenlerin hareketi için ilahi bir müdahaleye gerek olmadığını göstermesi gibi, Darwin de canlıların bu akıl almaz çeşitliliği için doğaüstü bir tasarımcıya ihtiyaç olmadığını gösterdi. Yaşam kendi kendine işleyen, anlaşılabilir doğal bir yasayla açıklanabilirdi.
Fakat ne yazık ki her güçlü fikir gibi bu da bağlamından koparılıp çok tehlikeli amaçlar için kullanıldı. Sosyal Darwinizm denilen bir akım ortaya çıktı. Bu akımın savunucuları Darwin'in biyolojik teorisini alıp topluma uyguladılar ve dediler ki, madem doğada güçlü olan zayıfı eziyor, o zaman toplumdaki eşitsizlik, zenginlerin fakirleri ezmesi, sömürgecilik, bunların hepsi doğal ve hatta iyi şeylerdir.
Bu bilimsel bir teorinin toplumsal önyargıları ve acımasızlığı meşrulaştırmak için ne kadar tehlikeli bir silaha dönüşebileceğinin en acı örneklerinden biriydi.
Ve işte 2500 yıllık bu yolculuğun sonuna geldik. Peki bu yolculuk bize ne öğretti? Sanırım en büyük ders şu. En sarsılmaz, en kesin sandığımız gerçeklerimiz bile bir gün yerle bir olabilir. Unutmayın, insanlar Aristoteles'in evren modelinin binlerce yıl boyunca mutlak doğru olduğuna inandı. Newton fiziğinin evrenin son sözü olduğunu düşündü. Peki bundan 100 yıl sonra bizim bugün okullarda öğrendiğimiz, bilimsel gerçek dediğimiz şeyler nasıl hatırlanacak? Belki de bilimin bize sunduğu en değerli şey cevaplar değil, her zaman daha iyi sorular sorma cesaretidir. Bu derinlemesine analiz hakkındaki düşüncelerinizi, aklınıza takılanları lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Ve tabii ki bir sonraki bölümde hangi kitabı veya konuyu masaya yatırmamızı istersiniz? Fikirlerinizi gerçekten çok merak ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kitap atlasında görüşmek üzere.